Tülin bu arada 2 yıl önce değil, Tülin 2009 yılında vefat etmiş.
Özür dilerim, ben yanlış kalmış hatırladım.
Tunca Hanım evet öyle biliyormuş ama 2009 yılında vefat etti. Amcayla olan şeyi, görüntüyü ekranlara getirmeden önce annesinin bize verdiği bir röportaj var. İşte az önce onun bir bölümünü yayınlamıştık ilk kez ve benim kızım Narin'in mezarı olsun istiyorum demişti ya. Şimdi bir tane daha röportaj var. Bakın o röportaj. Yani Yüksel Hanım bayağı bir uğraşıyor. Oraya gidiyor, buraya gidiyor, şuraya gidiyor. Çok çaba sarf ediyor. Kızı kaybolmuş ya. Ama kocasını aramak aklına gelmiyor. Buyurun lütfen.
Narin, yarın birlikte Kur'an kursa gidelim. Kızım hiç Kur'an kursa gitmemişti. O dedi tamam gelirim. Sabah oldu. Kızım Kur'an kursunu unuttu. Abini gördü işte gelmiş de Kur'an kursunu unutmuş. Sabah kalktı, yemeğimizi yedi, evimizi temizledik. Hatta bizi her şeyimizi yaptı. Soframı kaldırdım, yıkadım, geldim, koltukta oturdum. Ben ölürüm, baktım kızım televizyon tozu alıyor. Hatırlıyorum sabah sildim ya, dedim Narin televizyon tozuna. Demek ki yatmamıştı, aklıma geldi. Sonra baktım saate baktı dedi, ay Kur'an kursunu unuttum. Sonra ben daha aklım orada değil yani ben diyorum ki zaten Kur'an kursa çıksa oraya gidecek. O tabii dün de razı gitse de gelmiyor. Biz biraz kendimize yattık. Büyük oğlum burada işte geldi. Bir baktım oğlum içeri geldi. Panik değildi. Yani şimdi yani Narin orada değil. Dedim, nasıl Narin orada dedi. Vallahi Narin orada, Hatice dedi Narin eve gitmiş. Ben hemen yemeğimi bıraktım koştum. Tepeye çağırdım. Onlar da şahittir. İnşallah Narin oradadır dedi. Vallahi işte Narin burada değil. Dedim hele çocuklara söyle Narin nerededir? Narin size gelmişti. Onlar da dedi vallahi Narin Kur'an kursa gelmiş, eve gelmiş. Hemen içeri geldim, telefonu aldım. Eltimi aradım. Dedim Narin orada değil dedi. Yok vallahi işte buraya gelmemiş. Böyle şaşırıyorum, ben biliyorum merdivende balkona yukarıya çıktım azan okudu.
Akşam ezanı vaktiydi yani.
Evet akşam birinci namaz. Sonra dedi vallahi Yüksel burada dedi. Koştum halasına gittim. Dedim bazı bakkala gidiyor. Ben nasıl kafama taktım? Dedim kesin halası de akşam gelirim. Belki onlar orada takıldı. Gittim kapısına çaldım. Dedi vallahi Narin bize gelmedi. Ben camiye koştum. Camiye koştum, baktım çünkü oğlum da geldi. Dedim oğlum Narin'i görmedim. O dedi görmedim. Ben bağırdım böyle cami kapısını vurdum vurdum vurdum. Dedim herkes bana toplasın kızım nerededir? Başında bir mor türban vardı. Bir etek de mor üstündeydi. Mor eteği vardı. Şalpıyı da çıkarttı ve Narin siyah üstünde siyah bir elbise vardı. Bizim hayatımızı oynuyordu.
Bizim keyfimizi kaçırdılar. Hiç bizim aklımıza gelseydi yemin ederim söylerdim.
Bu kadar panik yapıyor. Kapı kapı dolaşıyor. Çocuğunu arıyor. Nerede diyor. Oraya vuruyor, buraya vuruyor. Çıldırıyor. Çocuk yok ortalıklarda. Ama kocasını aramıyor. Kocasına haber vermiyor. Kocasına haber versek Arif hemen jandarmayı söyleyecek. Sıcağı sıcağına kızının eve gelmediğini anladığı anda Arif Bey haber verse Arif Bey jandarmayı arayacak belki hemen. Kocası vermiyor haber. Vermiyor. Bakın ifadesinde o iki nolu grafiği ekranlara getirir misiniz? Annesinin, anne Yüksel'in söylediği iki nolu grafiği ekranlara getirelim lütfen. Bakın ifadesinde eşini neden aramadığını, Narin'in babası Arif Bey'i neden aramadığını Yüksel Hanım nasıl söylüyor? Buyurun.
Ben kocama Narin'in kaybolduğunu söylemedim. Ancak köyden biri kocamı arayıp Narin'in kaybolduğunu söylemiş. O da beni aradı ve Narin nerede diye sordu. Ben de bilmiyorum dedim ve kocam telefonu kapattı. Saat kaçta aradı bilmiyorum. Eşim Arif'le 17.42'deki konuşmayı hatırlamıyorum. Görüşmeyi çocuklarım yapmış olabilir. 19.25'te kendisini yemeği sormak için çocuklarım aradı. Batman'da köyde olduğunu söyledi. 19.28'de ise kendisi beni arayarak Narin'in kaybolduğunu duyduğunu, nerede olduğunu sordu ve kapattım.
Yani ben kocama Narin'in kaybolduğunu söylemedim ancak köyden biri kocamı arayıp Narin'in kaybolduğunu söylemiş. O da beni aradı ve Narin'in nerede diye sordu. Ben de bilmiyorum dedim. Bilmiyorum derken ne demek? Bilmiyorum ne demek ya? Kayboldu diyebilirsin. Çocuk eve gelmedi, ne oldu? Yani bir fikrin vardır değil mi? Hiçbir şey söylemiyor ve yani kocası da şaşkın, böyle bir şey olabilir mi? Saat kaçtı aradı bilmiyorum. Eşim Arif'le 17.42'deki konuşmayı hatırlamıyorum. 17.42'de yine çocuk ortalıklarda yok. Kur'an kursu bitmiş, hiçbir şey çocuk ortalıklarda yok. Görüşmeyi çocuklarım yapmış olabilir diyor. 19.25'te kendisi ile yemeği sormak için çocuklarım aradı diyor. Kendisinin aradığını kabul etmiyor. Batman'da köyde olduğunu söylemiş Arif Bey. 19.28'de de kendisi beni arayarak 5 dakika sonra, yani de 3 dakika ya. Bak 19.25'te yemek muhabbetini yapıyorlar. Enes de o sırada beraber. Enes de babasına söylemiyor. 3 dakika sonra artık öğreniyor. Köyden birileri arıyor ama ailesi aramıyor. Abisi söylemiyor, kardeş söylemiyor, kimse söylemiyor Arif Bey'e. 19.28'de beni arayarak Arif Bey karısını arıyor Yüksel'i. Diyor ki Narin'in kaybolduğunu duyduğunu söylüyor. Nerede olduğunu soruyor. Ondan sonra kapatmış. Ya Yüksel Hanımcığım, ya gözünü seveyim ya. Yani sen böyle, yani birilerini koruyorlar. Açık ve net. Bu 9-10 kişi birini koruyorlar. Yani bu suç sadece itirafçı Nevzat'a yüklenecek bir durum değil. Ben açık ve net söyleyeyim. Yani itirafçı Nevzat eğer öldürdüyse o zaman amca söyleyecek, diyecek ki benim yeğenimi itirafçı öldürdü, ben onu biliyorum. Aslında benim üzerime yıkıyor. Amca böyle bir şey de söylemiyor.
Amca itirafçı yaptı demiyor ama itirafçı diyor ki köyde konuşulanlara göre amcanın Yüksel'le ve büyük amcanın karısı Maşallah'la bir ilişkisi var. İtirafçının söylediğine göre. Bu sırada çocuk görmemesi gereken bir şey gördüğü için öldürülmüş olabilir. Ama kimse Enes'i oturtamıyor işte. Enes'in o gözündeki morluk, sırtındaki iz, kolundaki ısırık izlerini acaba Enes kendi kardeşinin cinayete tanıklık etti ve amcası tarafından dövülmüş olabilir mi sevgili izleyiciler? Dövülmüş olabilir mi? Şu Enes'in şu ifadesindeki bölümü ekranlara getirelim mi? Bakın gözündeki ayrı ayrı hepsini hazırladık ifadesindeki Enes gözündeki şu gözündeki morluğu, iki nolu grafikten bahsediyorum. Bakın nasıl söylüyor. Gözündeki morluk Enes'in bakın nasıl oluşmuş. Buyurun.
Bana ne olduğunu aile büyüğümüz Hüseyin öncelikle sordu. Ben de kolumdaki iz, gözümdeki morluktan bahsettim. Bunlar da kolumdaki izi ben kendim Narin kayıpken üzüntüden yaptığımı söyledim. Gözümdeki morluğun da hem sinirden kendime vurmamdan ya da mısır tarlasında arama yaparken olabileceğini söyledim. Aramaların ikinci günü akşam karanlık saatlerde Narin'i mısır tarlasında arıyordum. O esnada mısır koçanları vücudumuzun her yerine çarpıyordu. Daha sonra bir hastanede kimliği belirsiz Narin olduğu değerlendirilen bir çocuk ihbarı olduğunu söylediler. Ben de hemen amcam Barış Güran'ın aracıyla hastaneye gittim. Gittiğimizde kimliği belirlenmiş ve ambulansa konulan biri vardı. O yüzden Narin olmadığını anladım ve köye geri döndük. Döndüğümüzde üzüntüden kendime birkaç defa yumruk attım. Morluk mısır çöplerinden mi yoksa benim kendi yüzüme doğru attığım yumruklardan mı kaynaklandığını tam olarak bilmiyorum. Ancak sinirden her iki elimle de yüzüme doğru vurduğum için ve diğer gözümde bir morarma olmadığı için büyük ihtimalle mısır tarlasında bir elimle telefonun ışığını tutarken arama yaptığım için mısır koçanlarının ve çöplerinin gözüme değmesiyle oluşmuş olabilir. Ancak emin değilim.
Ne dersiniz? İnandınız mı siz şimdi buna? Mısır koçanları gözüne vurmuş, morluk da öyle oluşmuş. Şimdi amcanın aslında yani köyde herkes çok zeki bir çocukmuş Narin. Adı gibi Narin'miş ama çok zeki, çok da zekiymiş bu arada. Ama nedir yani, özür dilerim bu ifadeyi kullandığım için. Çok da zeki bir çocukmuş. Yani gördüğü bir şey olursa bundan rahatsız olup babasına söyleyebilecek bir çocukmuş. Kendisini çok iyi ifade ediyormuş. Ve köyde de sevilen, yani bütün aile herkes, ya amcalar falan herkes seviyor. Bakın gelsin ekranlara şimdi amcasıyla Narin'in düğündeki videosu gelsin ekranlara. Instagram'a da koyduk onu sevgili izleyiciler. Röportajları da Narin'in o videosu, amcasıyla olan videosu, düğündeki bir video. Bakın ekranlara gelsin. Neler düşünüyorsunuz yazar mısınız lütfen, merak ediyorum. Buyurun.
Şimdi bakın burada amca şu hareketi yapıyor Salim. Narin'i ve özellikle Narin'i yanına çağırıyor. Diğer şey çocuk da geliyor. Narin'i yanına çağırıyor. Çocuk orada kalıyor. Yani Narin'i seviyorlar belli yani. Şu hareketi yapıyor, çağırıyor oraya. Arkasından da bir fotoğraf çekiliyorlar. Narin kalıyor, sonra da geliyor, gidiyor. Yani bu kadar çok sevdiği birinin, katilini biliyor da Salim Bey susuyorsan var ya, yazıklar olsun Salim sana yani. Bu kadar çocuğun hepini seviyorsunuz. Gözünüzü göz bebeğiniz. Zaten ablası da Tülin de feci şekilde hayatını kaybediyor. Ailenin tek bir tane kızı var. Göz bebeği bir kızı var. Diğer abiler falan. Çok da herkese sıcakkanlı bir çocuktan bahsediyoruz. Yani gözünüzü seveyim ya, kim öldürdü? Neden öldürdü? Hiç mi vicdanınız yok ya? Birini söylesenize. Çocuk çünkü 15.15'te oradaki güvenlik kamerasındaki görüntülere göre eve doğru çıkıyor. Arkadaşlarına el sallıyor. 2-3 dakika içinde eve geliyor. En son çocuğun görüldüğü yer Evi kendi evi. Sonra maşallah yalan söylüyor. Kızı Birsen yalan söylüyor. Bunu da kendileri yalan söylediklerini ifade ediyorlar ve diyorlar ki biz Salim amcamız istediği için. Maşallah da diyor ki ben bilmiyordum Birsen gördü diyor. Maşallah'ın da maşallah hiçbir şeyden haberi yok adı gibi. Ondan sonra ve Salim yönlendiriyor, diyor ki sen diyor Narin'i diyor 17.40'da gördüğünü söyle diyor. 17 yani eve geldiği belli olsun istemiyor Salim. Bunu da nereden biliyorum ben? Kızımızın birazdan onu da Birsen'in ifadesini ekranlara getireceğim. Hazırlar mısınız Birsen'in ifadesi? Ama bir amca yeğenini böyle seviyorsa o zaman katilin kim olduğunu da söylesin. Katili kendisi ise bir zahmet kendisini artık şey yapsın yani ele versin ya. Bütün babam perişan durumda, bütün aile büyükleri perişan durumda. Bu iş İtirafçı Nevzat'a yıkılacak bir durum söz konusu değil. İtirafçı Nevzat'sa katil, o zaman deyin ki itirafçı Nevzat katil. İyi güzel de baba diyor ki benim kızım diyor amcanın arabasını hiç binmezdi diyor. O zaman amca Salim'in arabasındaki DNA izlerini, hem sağ taraftaki DNA izlerini hem de direksiyondaki DNA izlerini. Çünkü biri demek ki amca Narin'e dokunmuş, sonra arabayı kullanmış. O izleri nasıl açıklayacağız? Amca Narin'e neden dokundu mesela? O arabaya binmediyse o DNA izlerinin orada ne işi var? Ne işi var ya? Ne işi var sevgili izleyiciler? Şu görüntüler bir daha ekranlarınıza gelsin lütfen.